Free Fire oynayacağız. Bugün challenge yapacağız. üç sıfırdan dönmeye çalışacağız. Böyle boş boş duracağız arkadaşlar. Para biriktireceğiz. Ondan sonra her şeyi bir sekeceğiz. Hop. Yani biz sekeceğiz. Hepsi, ha, bütün parayı sekeceğiz. E, silahları alacağız. Adamları yenmeye çalışacağız. İnşallah yeneriz. Yeneriz. Hadi başlayalım. Bu video biraz uzun olabilir. on bir on iki dakika olabilir. Ama Brawl Stars videoda arada bir korku oyunları çekebilirim. Önerilerinize bağlı. İsterseniz korku oyunu çekerim. İsterseniz başka bir şey. Arkadaşlar anladınız mı? O yüzden üç sıfırdan döneceğiz şimdi. Ama oyuna bir saattir girmiyor. Mantıken bir altmış yetmiş bin liramız olacak. Mantıken duralım. Böyle duralım. Hareket yapayım dur. Tak dın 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 dın. Hadi ya. Öf. Adamlar ölmesin. Bizim takım oynamayı bilmiyor olsun ya. Bizim takım oynamayı bilmesin ya. Adamlar şu an üç kişi, dört kişi göründüğüne bakmayın. Beni de öldürsenize. Şu an tek kişi kaldı. Beni saymadık. Ben alana öleceğim galiba. Arkadaşlar. Şimdi bin altı yüz liramız olacak. Oradan yirmi iki bin lira gelecek. Oyunu artık ezberledik. Arkadaşlar. İnşallah direkt yeneriz de adam. Arkadaşlar ben vektör var mı vektör? Bakalım bir vektör yok ya. Arkadaşlar. Belki seri de yapabilirim. Arkadaşlar Brawl Stars'ta aklımda bir seri var ama belki uygularım. Belki like'larınıza göre. Mesela şu an hadi başlayalım. Adamlar şu an kesin bana sövüyorlardır. Niye oynamıyor bu? Ben de iki gün önce arkadaşlar girmiştim oyunda. Sadece iki kişi vardı. Yenilmiştik. Tek bizimkiler öldü. Hareket yapayım. Arkadaşlar. Alana gideyim ölür mü?
Tamam. Arkadaşlar adam nasıl? Uy adamı. iki sıfır. iki sıfır. üç sıfır da yapalım. Bizim şu an kaç liramız var mantıken? kırk bin liramız olmuştur, otuz sekiz bin. Arkadaşlar. Buradan bir kırk bir bin gelebilir. Ben bazen kırk bir bin falan geliyordu. O yüzden üçüncü masama iyi olacak ya üçüncü mas. Arkadaşlar. Adam ne yap? Arkadaşlar iki sıfır şu an. Ama bu bu maçta çok para geldi. Geliyordu otuz sekiz bin, yirmi dokuz bin diye gibi biliyorum ben ama bana bazen kırk bir bin gelmişti ya. Üçüncü maç çok dört beş kilo almış. Adamın zanına bak Zavit Bey ismini. Adamlar yeni. Bir adam geldi öldü. Zavit de öldü şimdi. Zavit de eksi bir zanı var adamın. Ne düşünüyorsun?
Yo.
Ne düşünüyor anlamadım. Hadi başlayalım.
Geldiğinde derste
Video dört dakikadır.
ders her türlü çıkartıyorum. Yani
Hadi başlayalım. yetmiş gün. Her şeyi bir fullleyelim şuradan. Arkada. Uy. Şu an yılın şeyini yaptık.
Baba.
Arkadaşlar. Şimdi bas.
Haftadaki bir de on lira var.
Yalım ben uzaktan adamları vuracağım ama niye bu kadar çok lagım beyler.
Yok yok. Hayır bak lisede bak lisede bak. Lisede bir kere kaç ama şey olur ya böyle. Vallahi abi hep böyle eski yani böyle büyük insan anlar da o okuldan kaçardık ne güzel günler.
Dur ben geleyim. Çok lagım var ya.
Hala var okulda. Bak lisede. Liseyi kazanayım. Yani ben zaten veliliyim. Sınıfta hemen Yağız yok ne oluyor falan derler. En fazla yarım saat. Yokluğum belli olur. Yoktum yani.
Arkadaş. Uy uy. on iki, on bir tane var. Arkadaşlar on bir, on bir. Ufak asıyı kullanalım. Yeniyoruz. Arkadaşlar yeniyoruz lan. Dur biraz tamir kiti alalım. Biraz dediğim yani paramız kadar lira. Dur şunu tamir edeyim bak. Heh, tamam. Bir de çok var zaten. Daha basalım. Kaç kilim var bakayım? Direkt birinci kilim almışsın mı? Arkadaşlar yenilecek miyiz acaba? Hadi. Hadi. Hadi be. Görüşürüz arkadaşlar. Bu videomuz da burada bitmiş bulunmaktadır. Yapamadık. Yapamadık. Arkadaşlar yapamadık. Bir dahakine yaparız belki. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz.